Mashable Türkiye'den herkese merhaba. Ben Özgür Yıldız. Bugün inceleme konuğumuz yepyeni bir Honor telefon, Honor Magic V3. Bu katlanabilir bir telefon. 9.2 mm'lik bir kalınlığı var kapalıyken ama açtığımızda bu kalınlık 4.2 mm'ye kadar iniyor. Buradan da birazdan göreceğiniz gibi acayip bir inceliği var bir katlanabilir telefon için. Şimdi gelin bu telefonun detaylarına bir yakından bakalım.
Honor Magic V3 geçtiğimiz senenin V2 modelinin yenilenmiş hali. Girişte bahsettiğimiz inceliğinin dışında 226 gram ağırlığında ve bir katlanabilir için oldukça hafif. Honor bize telefonun yeşil olan versiyonunu gönderdi. Ancak piyasada siyah rengi de mevcut. Telefon katlıyken önde bir ekranı bulunuyor. Arkada ise oldukça büyük bir kamera sistemi yerleştirilmiş. Bu kamera sisteminin etrafında ise sekizgen bir çerçeve yer alıyor. Açıkçası Magic V3 oldukça şık duruyor. Telefonun 30 dakika boyunca 2,5 metre derinlikte suya dayanıklı olduğunu da belirtelim. Cihaz katlı haldeyken üst ve alt kısımlarda birer hoparlör yer alıyor. Alt kısımda sim kart yuvası yer alırken ki bu yuva iki sim kart alabiliyor. Üst tarafta ise kızılötesi bir verici de görmek mümkün. Küçük bir ayrıntı belki ama klimalardan AV receiver'lara kadar birçok farklı cihazın kumandasına ihtiyaç duymadan telefonunuzdan kontrol etmek için güzel bir özellik. Bunun dışında telefonun sağ tarafında ise ses açma kapama tuşuyla parmak izi sensörü barındıran incecik bir ana ekran tuşu da konumlandırılmış. Katlı halde görünen ekran 6.4 inç boyutunda ve 2376'ya 1060 piksel çözünürlüğüne sahip bir OLED panel barındırıyor. Telefonu açtığımızda ise 7.9 inç boyutunda ve neredeyse birebir oranda bir OLED ekran bizi karşılıyor. Bu ekran ise 2344'e 2156 piksel çözünürlüğe sahip. Her iki ekran 120 Hz tazeleme oranı sunarken Dolby Vision sertifikasına da sahip.
Şimdi her ne kadar Honor Magic V3 bir katlanabilir telefon olsa da burada görebileceğiniz gibi arkada bayağı büyük bir lens çıkıntısı var. Burada 3 tane farklı kamera bizi karşılıyor. 50 megapiksellik bir geniş açılı kamera, 40 megapiksellik bir ultra geniş açılı kamera, bir de yine 50 megapiksellik bir telefoto lens var. Açıkçası birazdan da göreceksiniz. Çok başarılı fotoğraf çekme ve video çekme özelliğine sahip. Ön taraftaki kamera ise diğer rakip telefonların aksine 20 megapiksellik bir kamera var. Gerçekten kamera sistemi etkileyici. Şimdi gelin bu kameraların bir özelliklerine yakından bakalım.
Bahsettiğim gibi kamera sistemi önceki modele göre iyileştirilmiş. Ön kameranın 20 megapiksel olduğundan bahsetmiştim. Cihaz hem iç ekranda hem de dış ekranda aynı ön kamerayı barındırıyor. Ayrıca kamera uygulamasında ön arka kamera değiştirme tuşunu kaydırarak telefonun kapağı açıkken arka kamerayı kullanıp dış ekranda kendinizi görerek de selfie çekmeniz de mümkün oluyor. Bu açıdan Magic V3 selfie çekmeyi sevenler için oldukça ideal. Burada küçük bir eleştirim de olacak, onu da belirteyim. İç ekranda Netflix, Prime Video, Disney Plus gibi herhangi bir içeriği tüketirken eğer full ekran yaparsanız kamera çentiği ya sol üstte kalıyor ya da çeviriyorsunuz sağ altta kalıyor. Yani her şekilde Ekrandaki görüntünün üzerinde kalıyor. Umarım Honor mühendisleri bunu yakın zamanda düzeltirler. Gelelim arka kameraya. Arka kamerayla 3,5 kata kadar optik yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Tabii bunu 100 kata kadar dijital yakınlaştırmayla da desteklemiş Honor. Ancak tabii ki maksimum zoom yapıldığında görüntünün oldukça bozulduğunu da belirtmekte fayda var. Zaten çektiğim fotoğraflardan da bunu görebiliyorsunuz. Fotoğrafları ister doğal şekilde isterseniz de AI fotoğraf moduyla birlikte Honor'un yapay zeka görüntü işlemesiyle işleyerek çekebiliyorsunuz. Tercih sizin ama açıkçası ben doğal olanı daha çok tercih ediyorum. Bunun dışında artık akıllı telefonlardan alıştığımız panorama, gece çekim ve benzeri modlar yine bulunuyor. Ayrıca Honor 200'den hatırlayacağınız Arco Portre modu da Magic V3'te mevcut. Video konusunda da Magic V3 üst düzey olmasa da tatmin edici bir performans sergiliyor. Maksimumda 4K 60 FPS'lik videolar çekebilen Magic V3 günlük kullanım için de yeterli.
Evet, şu anda da telefonun kapağını açtım. İç tarafta bulunan kameradan 4K 30 FPS'lik bir başka video testi yapıyorum. Gördüğünüz gibi ön kameralar oldukça yeterli. Mikrofonlar da oldukça kaliteli ses alabiliyor. Evet, bu da Honor Magic V3'ün düşük ışıktaki video performansı. Gördüğünüz gibi güneş şu an batmış olması lazım. Oldukça başarılı görünüyor.
Gelelim Magic V3'ün performansına. Snapdragon 8 Gen 3 işlemci barındıran telefon, Honor'un Android 14 tabanlı Magic OS 8.01 işletim sistemiyle geliyor. Ancak biz testimizde telefonun yazılım güncellemesini gerçekleştirdik ve Android 15 tabanlı magic os 9 ile testlerimizi yaptık. Antutu Benchmark yazılımıyla yaptığımız testte Magic V3 1.514.312 skor almayı başardı. Bu test sırasında da sıcaklık maksimumda 41 dereceye ulaştı. Ancak telefonun herhangi bir aşırı ısınma gösterdiğini görmedik. Magic OS içerisinde Google'ın bulut tabanlı yapay zeka sistemini baz alan Honor AI ile sunuluyor. Bununla birlikte işletim sisteminde yer alan Magic Portal özelliği sayesinde siz bir uygulamadaki öğeye basılı tutup sağa doğru sürükleyerek bir diğer uygulama içerisine gönderebiliyorsunuz. Bu uygulamada ekranda küçük halde açılıyor ve o anda yaptığınız asıl işi bölmüyor. Bununla birlikte ekranın soluna da bir başka uygulamayı pop-up biçimde açmak mümkün. Yani aynı anda birden çok işi yapanlar için Honor Magic V3 oldukça kullanışlı. Magic OS'in sevdiğim bir diğer yanı ise araç çubuğu. Bu araç çubuğu istediğiniz anda parmağınızı ekranın alt çerçevesinden yukarı doğru sürükleyerek açabiliyorsunuz. Çubuğun sol tarafında yerleştirdiğiniz sabit uygulamalar bulunurken sağda ise son zamanlarda kullanılan uygulama önerileri yer alıyor. Ayrıca Google'ın yapay zeka asistanı Gemini'ye de ulaşmak oldukça kolay. Ana ekran tuşuna basılı tutarak direkt Gemini'ye ulaşabiliyorsunuz. Bunun ardından ekrandaki herhangi bir görüntüyü çember içine alarak arama yapılmasını Veya o kısmın ekran görüntüsünün alınmasını isteyebiliyorsunuz. Tabii yapay zekayı fotoğraflardan istemediğiniz alanları silmek için de kullanmak mümkün. Ama bu artık neredeyse standart hale geldiği için çok da detaya girmemize gerek yok. Honor Magic V3 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanıyla sunuluyor. Herhangi başka bir depolama seçenekli versiyon mevcut değil. Açıkçası eğer günlük bir kullanım amacınız varsa 512 GB size yeterli olacaktır. Ancak yüksek çözünürlüklü video kaydı gibi profesyonel işlerde kullanmayı planlıyorsanız ek bir taşınabilir SSD ihtiyacınız doğabilir. Peki bu kadar ince bir telefonun batarya kapasitesi ne kadar? Magic V3'ün içinde 5050 mAh boyutunda bir batarya bulunuyor. Bu batarya kendi kullanımımızda ortalama 1,5 gün kadar dayanmayı başardı. Tabii bu kullanım yoğunluğunuza göre değişebilir. Cihazla birlikte Honor'un 66 wattlık bir şarj cihazı da geliyor. Bu sayede telefonu oldukça hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bunun dışında cihazda 50 wattlık kablosuz Honor süper şarj desteği de bulunuyor. Ancak bu cihazı ayrıca satın almanız gerektiğini belirtelim. Honor Magic V3'ün katlanabilir telefon klasmanına yeni bir soluk getirdiği açık. Üst düzey bir kamera arayışınız yoksa en yeni Android deneyimini güçlü bir işlemciyle yaşamak ve Magic OS'in nimetlerinden faydalanmak istiyorsanız, tabii en önemlisi katlanabilir dünyaya adım atmayı planlıyorsanız bizce iyi bir seçenek gibi görünüyor.
Evet, bugünkü konuğumuz Honor Magic V3'tü. Çok ilginç, yetenekli, farklı özellikleri olan ve oldukça ince bir katlanabilir telefondu. Siz katlanabilir telefonlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Bir dahaki videoda da görüşmek dileğiyle Mashable Türkiye'ye abone olmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.